Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Farming Simulator 2015 videosu çekeceğiz. Arkadaşlar bu videomuzda Follow Me, yani beni takip et modunu göstereceğim sizlere. Ben önceden bunları böyle ayarlamıştım. Zincire takmıştım yani. Böyle göstermek istedim. Arkadaşlar CTRL F yapıyoruz. Bakın loader yazıyor. Geride diyor. İleriye bastığımızda böyle ileriye gidiyor. İleri tuşuna yani B tuşuna bastığımızda. CTRL V yaptığımızda ileriye gidiyor. CTRL D yaptığımızda sağ tarafına geçiyor. CTRL A yaptığımızda sol tarafına geçiyor. CTRL S yaptığımızda arkasından takip ediyor. Tam loader dediğimde de tam arkasından geliyor. Şimdi ben bunu böyle ayarladım. Arabamızı az ileriye çekelim. O biraz da yani ilerlemeye çalışacak ama ilerleyemeyecek. Çünkü arkasında traktör takılı. FM harfiyle gösteriliyor haritada da. Şimdi oraya gidelim. Traktörümüzün üstüne binelim. Bakın gördüğünüz gibi bunu çekiyor. Şu anda. Ama istesek biz de oyun çekebiliriz. Ama çekemiyoruz. Gücümüz yetmiyor. İkisi de kaçırıyor şu anda. Gördüğünüz gibi çekmeye başladı. Arkadaşlar böyle bir mod işte. Mod yani. Arkadaşlar bu modda siz öndeki yani takip ettirdiğiniz aracın ışıklarını yakarsanız o takip eden aracın ışıkları da yanıyor. Mesela tepe lambalar da yanıyor. Mesela bunu örnek gösterebilirim birazdan. Gidiyoruz, evet. Arabamıza gidelim, oradan ışığımızı yakalım. Yanına gidelim arabamıza. Aracımızın. Bakın arkadaşlar F'ye bastım, onun ışıkları da yandı, onun ışıkları da yandı. Böyle. Kornaya bastım, onun tepe lambası yandı. Aracın bir tepe lambası olmadığı için tepe lambası yanmadı. Yani içi dolu gibi gözüküyor şu anda aracın. Gördüğünüz gibi. Aracın içi dolu şu anda. Bak kornaya bastım, tekrardan durdu. Sol üst köşede gösterildiği gibi Shift diyor. V, S, A, D. Sadece CTRL'ye basıp CTRL V yaptığımızda ilerisine gidiyor. CTRL D yaptığımızda sağ tarafına gidiyor. Sağ tarafına doğru ilerlemeye başlıyor. Yani sağ tarafına geçiyor. CTRL A yaptığımızda yani sol tarafına geçmeye başlıyor. CTRL S yaptığımızda iyice gerisine düşüyor. Şimdi onu da gösterelim arkadaşlar. Yani bununla istediğiniz şeyi yapabiliyorsunuz. Şimdi yarım metre sağına yaptık. 1 metre sağına, 2 metre sağına, 2 metre sağına, 2 metre sağına, 2,5 metre sağına, 3 metre sağına yapalım. 20 metrede ilerisine yaptık. Şimdi aracımıza binelim. Işıklarımızı söndürelim. Işıklarımızı yakıyoruz. Bunu ayarlı tepelenmesini çalıştırabiliyoruz. Şimdi şurada şöyle geldiğimizde arkamızdan gelmesi lazım. İyice takılması tabii ki de. Takıldığı için onu gidip oradan CTRL yapıp geri alıp aracımızın arkasına getirdiğimizde o çalışıyor. Örnekle gösteriyorum arkadaşlar. Bir saniye. Arkadaşlar bence çok gerekli bir mod. Silaj falan biçerken çok yardımcı oluyor. Bakın şu anda arabayı kakaladı gidiyor. Bakın sağ tarafına geçmiş ama geçemedi. Şöyle bir geçsin. Birazdan gelir arkamızdan. Flamamızı yakalım. Işığımızı da yakalım. Gelebilseydi hayırlısıyla. Geliyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yanımda gidiyor. Perspektifini ayarlayamıyoruz. Buradan ayarlayamıyoruz yani. Duralım bakın, yavaşça duralım, neremizde duracak. Araç hala gidiyor. 20 metre durmak için. Biz hangi hareket yaparsak o da hareket yapıyor. Ama sadece arkamızda bir alet edevat olduğunda onu çalıştırmak için inip çalıştırmamız gerekiyor. Yani arkadaşlar çok güzel bir mod olmuş. Çok da gerekli bir şey bence. Yani silaj biçerken ayarlarsın, yanında gider böyle. Çok güzel bir şey. Gördüğünüz gibi arkamdan yetişmeye çalışıyor şu anda. Ama nerede göremedim. Buradan bakalım. Bakın arkadaşlar KM diye gösteriyor. Arkadaşlar bunun linkini isteyecek olursanız bunun linkini aşağıda açıklama kısmında vereceğim. O niye gelemedi? Traktör yüzünden herhalde ya. Şunu takalım birazdan.
Traktör arkasını yapalım bakalım nasıl olacak. Bunlar herhalde ön tarafı biraz fazla duruyor, ondan oldu. Ayarlayalım. 5 metre yapalım. 10 metre muhaber yapalım yani. Yani tam yanında dursun. Aracımızı şeyimizi yapalım. Nasıl yapalım? Gördüğünüz gibi yanında gitmeye çalışıyor şu anda. Ayarlaması yapıp böyle yanımızda getirebiliriz onu. Arkadaşlar bu modu indirirseniz yani kendi işinize yarayabilir. Böyle bir mod. Bunun linkini aşağıda açıklama linkinde vereceğim demiştim. Hatırlatma olsun diye bir daha söyledim. Arkadaşlar başka modları sunmak için görüşmek üzere.